Bayramın kutlu olsun dedeciğim.
Senin de bayramın kutlu olsun yavrum. Bu senin için.
Teşekkür ederim dede.
La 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 la. İşte geldim. Bakın bayram elbisemi giydim. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuşsun canım kızım benim.
Çok şirin olmuşsun tatlı kızım benim. Evet, şimdi bayramlaşma zamanı. Hadi bakalım, koş dedenin elini öp.
Bayramlaşma zamanı. Bayramın kutlu olsun dedeciğim.
Senin de bayramın kutlu olsun canım yavrum benim. Bu senin için.
Bayramın kutlu olsun babaanne.
Senin de canım kızım benim. Bu da senin mendilin.
Teşekkür ederim canım babaannem. Küçükler büyüklerin ellerini öper. Hadi Tospik sen de benim elimi öp. Sana şeker vereceğim.